Nabız düşüyor.
Dayanamayacak. 0,5 atropin yapın çabuk.
Acil, hemen, hemen.
Bebek yaşıyor.
İyi değil mi? Bir sıkıntısı yok.
Her şey yolunda, bütün değerleri normal.
Oh, ay, çok şükür.
Ay maşallah ya. Çok şükür.
Şükürler olsun.
Elif, karım nerede?
Lütfen bekleyin. Doktorlar açıklama yapacak.
Elif.
Abi.
Eyvah! Oğlum boş abini yalnız bırakma.
Nabız durdu. CPR yapacağız.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına da canım canım yakma çıramı.
Abi. Abi dur. Dur abi.
Ya beni de götür ya sen de git.
Ateşin aşkına da canım canım yakma çıramı.
Elif ölüyor.
Ya beni de götür
Ben sensiz ne yaparım? Gitme ne olur.
ya sen de git.
Bırakmam seni. Bırakmam seni. Abi gözünü seveyim. Abi dur. Abi kurban olayım dur. Abi dur. Abi ölüyor. Abi. Abi tamam. Abi. Tamam. Tamam abi. Tamam. Tamam abi. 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 Abi.
Nabız geldi.
Abi. Abi. Kurtuldum. Kurtuldum. Tamam. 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 Kurtuldu abi. Tamam. Tamam abi. Tamam. Tamam. Tamam abi. Tamam abi. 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 Abi.
Çok şükür.
Allah kabul etsin. Sağ olun. Hanımlar, ne arıyorsunuz? Buyurun ben bebeğin lokumları.
Hadi gözün aydın. Kurtulmuş gelini.
Bebek de iyiymiş çok şükür.
Çok şükür sağ olun.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Sağ olun tekrar. Bir de ne daha alsaydınız? Yeterli, çok şükür.
Aa döndü. Lokum mu dağıtıyorsun?
Evet öğretmenim.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, buyurun.
Anneyle bebek nasıllar?
Ay iyiler, iyiler çok şükür. Bebek bugün küvezden çıkıyormuş.
Aa öyle mi? Hadi gözün aydın.
Sağ olun.
Döndü.
Efendim öğretmenim?
Sen iyi misin? Biraz huzursuz gibisin.
Doğru diyorsunuz öğretmenim. Yani içimdeki bu huzursuzluk bir türlü geçmedi.
Ha canım geçer. Çok yoruldun. Geçer geçer. Tekrar hayırlı olsun. Allah kabul etsin canım.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi görüşürüz. Afiyet olsun.
Kenan. Kenan.
Elif'im, yanındayım ben.
Ne oldu bana? Neredeyim?
Hastanedesin bir tanem.
Bebek. Bebeğim. Bebeğim nerede? İyi mi? Yaşıyor mu?
Bir tane bebeğimiz yaşıyor. Sağlığı iyi. Sen de iyisin. Her şey çok iyi geçti. Bitti bir tanem, kurtulduk.
Görebilir miyim onu?
Erken doğum olduğu için küvezde tutuyorlar. Yani buraya getirmemize izin vermezler.
Biz gitsek. Ne olur Kenan. Ne olur gidelim. Kızımı görmek istiyorum lütfen.
Hani nerede?
Bak. Şurada orta küvezdeki.
Bu bizim kızımız mı?
Evet bir tane.
Çok küçük. Ufacık.
Gözleri aynı sana benziyor. Hele kokusunu bir duysan.
Çok güzel. Çok güzel bir bebek. Bu hayatımda gördüğüm en güzel şey.
Adı da kendi gibi güzel.
Çağla. Çağla. Bizim kızımız.